Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an 3. bölüme geçmiş durumdayız. Umarım sıkıcı olmuyordur. Yani söyleyecek bir şeyim yok. 3. bölümü sizlere sunuyoruz. Birazdan raid başlayacak. 49 saniye sonra köyümüzü savunacağız. Sönmez Reis'e dönmek istiyorum ama dönemiyorum. Ömer, ben az önce buradan bir görev yaptım bak. Buraya tıkladım. Waypoint falan oluşturabiliyorum. Waypoint oluşturdum ancak bunu nereye kullanacağım? Nasıl kullanacağım? Hiçbir fikrim yok. Rain silah.
Yani
Bunu nasıl
konu
Bir şey sor.
kuruyoruz?
hakkında diyebileceğim hiçbir şey yok.
Benim <laughs> Friend Fire bekle 25 saniye sonra kardeşim, bu şu an şey var zaten.
Şu Friendly Fire açacak.
Bu arada alt tab çekmek zorunda kaldım ama evet kayıt devam ediyor.
Ömer
Tamam, kaydı açıp açmadığıma emin olamadım bir ara Ömer. <laughs> Olur böyle şeyler.
ne oldu?
<laughs> Hazır mısınız?
Maçlar başlamadı. Ben çoktan dünden hazırım. Ömer'e bile saplarım. Hadi bakayım.
10, 9, 8, hadi ellerim kaşınmaya başladı ya.
Hadi.
Gelin gelin.
Hadi gelin hadi, hadi, hadi gelin artık hadi.
Hadi inşallah 100 kişi gelir.
Bak silahı çektim.
3 tane geliyormuş var ya.
4 tane mermim kalmış. Raid attack incoming diyor.
Nerede, nerede lan?
Nereden geliyorsunuz lan?
Yukarıdan dağdan mı geliyor? Nereden geliyor?
Yukarıdan aşağıdan fark etmez.
İkinci günün şafağında doğuya bakın.
Kardeşim dur o 5.
Sana haber.
Doğu.
Aha bak bir tane gördüm burada.
Abi, o benim.
Bir tane buradan geliyor.
O benim, bana gel.
Abi bu bana saldırdı lan.
Tek attım.
Aa arkadan da geliyor, arkadan da geliyor. Keşke west yönünde, west yönünde.
O da büyük, o büyük, tamam.
Bu stalker biraz sıkıntı. Oğlum ok nereye gitti ya?
Oo büyük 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 büyük.
Aa bundan item düştü. Oy oğlum çok pis koydu ha.
<laughs> Emre.
Topla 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 baba topla. Bu arada storage'imiz var. Bak anladım ya. Şimdi anladım bakın. Topladığımız itemleri burada kaydedebilirim ben.
<laughs>
Ve geldiğiniz zaman geri geri alabilirsiniz.
Aynen.
Raid bu muydu?
Buymuş demek.
Bu kadar mı?
Bu kadar mıydı?
<laughs> Çok kötü.
<laughs> Gerçekten bu muydu?
Hayır aç.
Fire'ı açayım mı?
Aa bir şeyler azaldı sanki.
Neyler azaldı? Şu an su durumu falan azaldı. Hani suya ihtiyacımız yoktu burada ya?
O meyve sularını biz acaba bakayım.
Bizim acaba şey bulmamız mı gerekiyor?
Bu ip nereye gitmiş ha?
Ya ben anladım beyler. Muhtemelen bizim gidip bir tane daha şey bulmamız lazım.
Ne?
Bu küçük Ömerler var ya, onlardan bulmamız lazım ki 4 level ya 2 levele ulaşalım. Bunlar level veriyor sanırım.
Ya açalım gidelim ya.
Oğlum küçük Ömer'den zaten şu an kaç tane var?
Bu arada sesiniz sanırım az geliyormuş. Öyle bir bildirim aldım.
Allah Allah.
Aynen bir tık yüksek sesle konuşabilirsiniz beyler. Anladığım kadarıyla bu.
Seni lanet olsun dostum.
Bu tarafta yapacak bir şeyimiz yok ama bizim bir tane daha muhtemelen şey bulmamız lazım. Küçük Ömer bulmamız lazım gibi hissediyorum.
Ben valla bakıyorum etrafa.
Ben gidiyorum.
Saklanmış şeyin altında var mı?
Aynen ben de bakıyorum ama şu ana kadar daha hiçbir şey bulamadım.
Bunlar yaprağa da benziyor. Şeyin toprağın altındaki.
<laughs> Yaprağım.
<laughs> Hani bilmiyorum.
Ben gidiyorum maçı. Ben ya küçük Ömer bulacağım ya küçük Ömer bulacağım.
Kardeşim sen Ömer'i de al yanına, küçük bir Ömer yapsana be.
Hadi neredesin?
Bu ne lan? Aa, küçük Ömer geldi lan yanıma. Bak harbiden. Merhaba diyor.
Bu ne? Aa oklarımı geri alabiliyorum. Ulan şunu az önce şeye attım.
Oğlum küçük lan.
Biz buralara gittik mi? Ben bu arabalara gittim mi bilmiyorum. Emre bu arada sen Küçük Ömer'i nerede bulmuştun?
Ömerler niye bende geliyor?
Üçüncü Küçük Ömer'ini.
Benzin,
Yakın bir yerdeydi sanki ya.
Ben onu Deniz Feneri'nin orada buldum. Yol üstünde.
ben benzin istasyonunda buldum.
Sana bir şey diyeyim mi?
Benzin istasyonunda mı?
Mağara buldum.
Acaba benzin istasyonunda bir tane daha bulabilir miyiz? Gidip bakalım mı? Çünkü iki level olduğumuz zaman bunlar açılmaya başlayacak.
Bakalım.
Sanırım artık biz 3. bölümde, şu an çektiğimiz bölümde her şeyi anlayacağız. Her şey rayına oturacak gibi bir his var artık içimde. <laughs> Artık oturması lazım. Benzin istasyonu nerede? Ömer, benzin istasyonuna gidiyoruz. Dur.
Tamam.
Tamam böyle gidiyoruz, evet.
Köyün etrafına bakayım. Belki. Çek.
Kuruduk kardeşim be, bir su içelim.
Oo valla.
Beyler hepinizin artık taşı var değil mi?
Var var.
Benim yok kanka.
Taşı çok... Gel benimle gel, seni geçireyim karşıdan karşıya.
Var da ben çok cimri olduğum için harcamak istemiyorum.
Kardeşim lütfen harcar mısın?
Bedava yıldırayım.
Emre sana bir şey sormak istiyorum. Kardeşim oyuncu koltuğu mu mikrofon mu? Tercihini yap. Hangisini tercih ederdin? Bu ne, bir şey mi geldi?
Yapacak.
Yaratık geliyor, yaratık geliyor.
Yani oyuncu koltuğu değil de mikrofon daha iyi yayın yapacaksan.
Oğlum elime o çok güzel oturdu ya. Emre evet, nereden bulmuştun?
Aa burada bir yerde bulduydum. Ama yok şimdi. Oo tam ağzının içine oturdu.
Vallahi tam ağzının içine oturdu ha. Ben buraya gelmemiş miyim? Duct tape falan buldum.
<laughs> Duct tape mi? Vay be seçtim.
Infestation.
<laughs>
<laughs> Eskileri yad ettik şu an.
Evet item.
Ulan inşallah gözümüzün önünden geçmemiştir, bir şey kaçmamıştır ya. Ya umuyorum ki.
Ya hadi ben de geleyim.
Ömer ne yapıyorsun orada zaten?
Ben de bilmiyorum. Taşı kullanmak istemedim. <laughs>
Gelin biz diğer yerleri açalım biraz ya.
Haritayı genişletelim değil mi?
Vallahi
Aynen, haritayı bir genişletelim.
Haritayı ben
Belki bir yerlerde buluruz. Bu ne? Bir şey oldu. Yaratık mı geldi? Evet, yaratık geliyor. Çok güzel oturuyor ya. Bunlar çok güzel ölüyor ha. Ben karşıya geçiyorum. Emre zaten geçmiş. Helal be. Oğlum benim şeyim kalmamış Ömer. Gel bana el at.
geldim. Bende de iki tane var yalnız. Buradan oraya gel.
ben de sonuncuyu harcadım.
Gel gel.
Neredesin? Tamam hadi.
Buradayım.
3, 2, 1 koş. Koş koş, shift'le koş. Yan yana koşunca geçebiliyoruz Ömer. Emre sen sonuncuyu mu harcadın? Emre ne yap? Ömer. <laughs>
Sonuncuyu harcadım. Craft yapmadınız mı? Craft yapın.
Craft yaptım ben şimdi. Bir tane var ama Tamam.
Ömer.
<laughs> Bir tane var mı?
Ömer gel. Ömer gel. Şimdi karşıya geçelim ama geri dönüşümüz olmayabilir, haberin olsun.
<laughs> Zaten bu sonuncu gidersek dönüm.
Benim elimde bir tane var. Sende var mı?
Şu an bu sonuncuyu kullandım hadi.
Tamam kullan sen. O zaman bir sonrakini ben kullanayım. Dönüşte o köpek var Ömer.
Aa, ne bu?
Ömer beni al, beni almadın, beni almadın.
<laughs> Aa.
Yeni bir yer açtım.
Şeyler.
Mermim kalmadı. <laughs> Dipçiyi vuramıyoruz mu ya? Neyse toplayabiliyoruz en azından.
Büyük bir şey aldın ya.
Kanka bilmiyorum, bir şeyler aldık ya. Düşüyor işte bir şeyler.
Fresh. Bu ne? Işınlanma şeyi mi?
İşte bu normalde ışınlanma şeyi gibi bir şey. Ama nereden nereye bağlayacağız bilmiyorum. Anlamadım ben bu mantığı.
Ya gereksiz bir şey boş ver. <laughs>
Gerçekten anlamadım ya. Ama bir yerden bir yere bağlanıyoruz bununla.
Sen git al hadi.
Aether level diyor. Aether level ne demek acaba?
Aa, bak bunlar birbirini görebilecek yakın uzaklıkta mı? Nerede diğeri araba?
Yok sanırım göremiyor. Sanırım onunla alakası yok Ömer. Ben götürmem. Ömer burası çok kötü. Ömer burası çok kötü.
Geldim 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 geldi.
Çok kötü.
Oo. Geldi. Oha. <laughs>
Oğlum Beyblade gibi geliyorlar. Emre de gitsin orada Ospir çeksin ya.
Hacı
Ya hadi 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 hadi. Yapabilirsin. Hayır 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 hayır.
Ömer ölme ha.
Kaybol kaybol kaybol. Kaybol. Sen de git sen de git sen de git.
Tekme falan atamıyoruz mu ya? Başka dövüş stilleri istiyorum. Aa, Ömer habire çıkıyor ha.
Değil mi ya?
Habire çıkıyor.
Oo evet evet bayağı çıkıyor.
Bak bunlar bir şeyler atıyor.
Oğlum bunlar ateş ediyor. Ateş ediyor uzaktan.
Oğlum benim canım çok azaldı. Emre gelmen lazım.
Yalnız ben öleceğim gibi.
Aha gitar buldum.
Tarla vur kafasına.
Oy, dur gitarı almak istiyorum. Nereden atıyoruz? Dur. Ama bunun canı çok şeyi çok yok ki ya.
Kaç.
ben öldüm oğlum orada.
Sen öldün mü?
Vücuduma koşuyorum şu an.
Vücuduna mı koşuyorsun? Aa X'e basıp geniş alabiliyoruz ha.
Gelin.
Nasıl? Ha.
Gelin o tarafa hacı istiyorsanız.
Evet.
Emre senin bu tarafa gelmen lazım.
Özellik.
Bu ne? Bir şey attı buraya, patlayacak mı?
Tak kurdu. Vay şerefsiz ya.
Ömer ben bilmem.
Bu ne? Spirit the Wolf Body.
Evet onu de, onu de Ömer, onu de gel bedenine geri gel. Ben de öldüm. Biz gerçekten bulamayacağız ha. Ölüm oha 500 metre ileride ölümüz.
<laughs> İyi, en azından süre vermiyor lan bedenime gelme.
<laughs> Kardeşim o kadar yol yürüdüğün yetmiyor mu zaten?
Düşünsene öyle bir şey olduğunu aynen.
Aa bu arada ben seni kaldırabiliyordum yaratığı öldürebilseydim ya. Evet, yaratığı öldürebilsem ben seni kaldırabiliyordum.
Oo mantarlardan buldum bayağı.
Oğlum o zaman oyunun bug'ını bulduk. İstediği kadar yüksek canavar olsun. Bir kişi de alsın, bir kişi beklesin.
Kardeşim iki kişi beklesin de öldürebilecek mi oradakini işte? Üçümüz birden ölünce ne olacak?
Beyler mağarada gül buldum amına, dev gibi güller var.
Evet.
Al kardeşim.
Ananı sikeyim. Burada çok pis boss var, ben kaçıyorum. Bu başka bir şey oğlum.
Gülü seven, gülü seven dikenine katlanmaz mı?
Dungeon mı gireceğiz lan?
Hacı buraya gelin. Ben kaçıyorum. Biz bunu sikemeyiz. Ben şey yapamam yani.
Yiyemez misin? Semih olsa yerdi kardeşim.
Hacı beni bir gelin de görün siz, hepimiz yer bence.
Sen neredesin?
Bak göremiyorsunuz mu?
Aa sen yok, farklı bir yerdesin kardeşim.
Canlı bir tane. Canlı ruhun geldi.
Ruhum gelir.
Böyle.
<laughs>
<laughs> Evet. Neredesin?
Canlan canlan baba. Ömer ben de canlandım. Acaba ölünce bir şey kaybediyor muyuz? Ömer gel bak, bu stalker'ı öldürdüm. Mermiyle öldürdüm ya.
Ben de diyorum nasıl yok oldu lan o?
<laughs> Kardeşim baktım olmuyor. Mermiyle öldürdüm valla. Biz bunları topluyoruz ama şu an ne işimize yarayacak bilmiyorum. Çok biz çöpçü olduk ha bu arada.
<laughs> Değil mi? Toplayıcı.
Kesinlikle toplayıcı. Bir de yaratık çıkardım ya. O kadar loot'un içinde. Acaba skill'lerimiz falan olacak mı? <laughs> Bak bu item level diyor ya. Ömer bütün şeyleri öldürdüğümüzde sıfırlanacak mı acaba ya?
Arif.
Evet.
Ben şu arabayı bağladım şeye.
Neye bağladın? Nasıl bağladın?
Vallahi bir şeyler yaptım. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Baksana. Bunları bağlandı. Double jump yap. Üstünde.
Oy, tuzağa düştüm. Nereye gitti bu?
Oha! Oha!
Ne yapıyor?
Oha!
Ne oldu?
Sana bir şey diyeyim mi? Çok zevkli. Gel denemen lazım.
Dur geleceğim. Ömer bu şeyleri öldürmemiz lazım ya. Sarmaşıkları bitirmemiz lazım. Gelin gelin.
Ne bu?
Ben bir yandan buradaki sarmaşıkları temizledim.
O ara, az önce sen dedin ya bir tarafından salladım diye.
Evet.
Salladığın şey tuttu yani. Doğruymuş.
Doğru muymuş?
Evet ve üstelik kayarak geziyoruz herhalde.
Nasıl bağladın? Nasıl bağladın?
Bak şundan yapabilir bak. Neredesin?
Dur, nasıl bağladın? Nasıl bağlanıyor?
O arabalar var ya.
Evet, şu an bir tanesini.
Arabalar ana şey. Base gibi bir şey herhalde.
Tamam.
O yandaki çubuklar var. O çubuklardan bulup şey yapmamız lazım. Neydi onlar?
Nasıl?
Connect.
Bu üstteki çubuklardan mı yapmamız lazım?
Baya.
Ben sanki yaptım ondan.
Bak. Ben o çubuğu alıyorum galiba.
Aa, yaptım ben bundan Ömer.
Şeyler oldu. Tamam. Aynen. Neredesin şimdi? <laughs>
Ne gülüyorsun oğlum öyle? <laughs>
O arabayı bulmamız lazım. Hani uzak bir mesafeden bir araba bulalım. Hatta bak şuradan göstereyim. Şuraya geleyim sana.
Bak. Ömer şimdi bak.
Sen
Ne kadar uzak bir mesafe? İstediğimiz kadar uzak oluyor mu?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Deneyelim bakalım.
Bak.
Görebileceğimiz düzeyde en azından herhalde.
Şu mesafeye kuruyorum, tamam mı? Bak kurdum.
Evet. Ben de şuraya kurayım.
Sen kurma, git arabayı bağla.
Tepeye. Neye?
Şunu alayım, şunu alayım.
Gitsene oğlum kurduğun çubuğun yanına.
Ben kurduğum çubuğun yanındayım. Aa, bununla bunu bağlıyoruz.
Sen onunla onu bağla, ben de arabaya bağlayacağım. Tamam mı?
Evet, bunu bağladım.
Bak. Şimdi ne yapacağım? Bak.
Aa, oha! Ömer çok güzel.
Değil mi? Değil mi? <laughs>
Tamam, şimdi kamp levelini arttırmamız lazım artık, yeter. Gerçekten yeter.
Belki bunu kampın etrafındaki arabalara falan şey yapsın da saçma.
Görevleri yapalım. Advance to Drake.
Oğlum yalnız. Oo.
Ya beyler tamam, çözdüm ya. Abi Allah için ya.
Ya neymiş anlatsana.
Canımız cehenneme ya. Gerçekten canımız cehenneme. Ömer bizi eve götür. Seri bir şekilde eve götür. Kaymayı bırak.
<laughs> Oğlum şeyleri alalım bunu. Yap.
Neymiş abi XP işi?
Ben buldum ya. Çözdüm olayı.
Arif gel alalım bunları.
Ömer ben şurada şey görüyorum ha. Neyleri alıyoruz? Bunları geri alabiliyoruz mu?
Evet evet.
Bu adadan bir bok çıkmadı.
9 saniye 10 saniye diyor. Tamam buldum ya. Beyler kristal kullanıp şeyi bir tanesinin levelini yükselteceğiz.
Ne? Evet.
Hepimiz aynısını beslememiz lazım. Aynısına kristal vermemiz lazım. Ki bir dakika.
Abi istiyorsanız bir tane bu mağarada çok var. Ama içeride boss var.
Kanka kristal, herkes kristal topladıysa gelsin. Nereden gidiyoruz Ömer şimdi?
Şu boss'u haletseydik ya. Burada bir tane boss var hacı. Onu alırsak
Onu alamayız. Şu an hiçbir şekilde alamayız muhtemelen.
bence alırız onu ya.
Bak kristalleri topladıysan Ömer yürü. Ömer gel benimle. Gel gel, ben tamam çözdüm ya beyler, bu kadarmış tamam. Oyun aslında bizim için şimdi başlıyor.
Hacı ben buna tek atarım amına koyayım. Gel lan buraya. Oğlum çok çirkin lan.
Gel kanka. Gel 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 gel. Ömer sarışın falan taş gibisin ha.
Arkadayım. Oğlum sen de sağlam bir abla.
Rahat ol.
<laughs>
Saçları
Boss değilmiş lan. Konuşuluyormuş.
Arkamızda.
rahat ol, saçlarım rastaladım. Ömer sen savaşıyor musun?
Evet saldırdı bize.
Konuşuluyormuş lan. Konuşayım.
Konuşuluyormuş.
Konuşuluyor muymuş?
Ha.
Ömer neredeyiz?
Konuşuyor.
Aa, şuraya gidip şuradan da şuraya geçeceğiz. Ömer benim kristalim kalmadı. Gel gel Ömer gel. Geç.
Şey yapabilirdik lan.
Hızlı koş ya, hızlı koş.
Hızlı koş.
Bağlamayı.
Aynen bağlamayı.
Aa, çok mantıklı lan.
Sen burada hani sürekli taş kullanmamıza gerek kalmazdı.
Tamam tamam tamam. Şu an burada yapalım bak. Gas station'dan şeye bağlayalım. Ölsene lan. Ha. Ömer şimdi buraya kuruyorum. Ben karşıya geçiyorum. Sen de şu yukarı bağla, tamam mı? Bekle. Neredeyiz? Tamam. Ben karşıya geçiyorum. Sen burada dur. Tam benim olduğum yerde dur. Tamam bekle. Oradan bak şuraya bağlayacağız. Bütün adalara bağlayacağız. Tamam, bundan sonra bütün adalara bağlıyoruz.
Az, yani. Yoksa böyle olmaz oğlum. Taş topla, sudan geç, taş topla, geç.
Ömer kurdum kurdum. Sen de kur. Kur şimdi.
Bu nedir yani? Aa yanlış yere kurdum lan.
Kur orada.
<laughs>
Köprü mü yapıyorsunuz lan?
Bir şey değil.
Ne?
Evet evet, köprü yapıyoruz.
Yanlış yere kurdum.
Suyun içine mi kurdun?
Evet. Dur. Bunu alacağım şimdi buradan.
Alıp öleceksin.
Evet.
Kullan şeyini kullan. Neyse aldın mı? Git yukarı kur.
Aldım aldım.
Tamam kur yukarı, burayı bağla abi. Tamam çok güzel. Şu an artık öğrenmiş durumdayız arkadaşlar.
Evet.
Abi nasıl yapıyorsunuz? Geldim ya. Bir dakika bana da gösterin.
Gel gel. Ömer kur hadi. Yanlış şeyi bastın değil mi? 3'e basacaksın Ömer. 3'e basıp seçeceksin. <laughs> Kristal boşa gitti.
Ya hayır, kristalin yerine geçti o.
Tamam 3'e basacaksın. Tekrar önüne çıkacak orada olanlar.
Ha, evet.
Emre bak şimdi buradan oraya bağlantı kuracağız. Ömer kur onu.
Evet.
Tamam bağladım. Emre zıpla üstüne iki kere double jump.
Aa.
Space space.
O çok iyi.
Ömer space space. Tamam artık buraya bir yolumuz oldu, tamam mı? Olay bu. Ama bakın gelin şimdi bir tane Ömer'i seçmemiz lazım ve onun levelini atlatmamız lazım. Ömer sen hangisini besledin?
Hiçbir fikrim yok.
Aferin. Muhtemelen bize bunlar XP veriyor, tamam mı? XP bunlar verdiği için bak bize hediye verecek. Bekle leveline bakayım abi. Ver bak.
Ha.
Gel lan yeşil olan seni seç. Sumit'iymiş adı. Sumiti mi ne? Bilmiyorum. Neyse.
You have two crystal. Ömer hangisine verdin? Yeşile mi verdin?
Ben yeşile verdim. Yeşil benim.
Ya Ömer yeşil senin diye bir şey yok.
<laughs>
Bir tanesini iki level yap diyor işte. Buna veremiyoruz.
Hediye verdi lan sana. Bana niye vermedi?
Sen piçsin.
<laughs>
Kimi kasıyoruz onu söyleyin.
Aa, hepsinin olayı farklı. Maviye gidiyoruz, maviye. Maviyi yapacağız. Ömer çık şuradan. İçinden çık.
Vallahi adam benimle konuşuyor.
Lan çık içinden. Gel buraya, kaçma. Ha.
Korktu senden aha.
Bu arada vurdum yanlışlıkla, ondandır. <laughs> Hadi bağlan.
Bir dakika, hepsiyle ayrı ayrı mı bağlanıyor? Birinden bağlanınca diğerinden çıkıyor mu?
Ömer birinin buff'ını alabiliyorsun. Biri düşün, biri sana ekstra şans veriyor. Diğeri sana...
O zaman hepimiz bir renk seçelim, onu kasalım ne diyeyim ya.
Emre gel bu maviye şey ver. Emre.
Bir dakika geliyorum. Gel yavrum.
Hepsini mi veriyoruz anlamadım. Şu an hepiniz bir şey veriyorsunuz.
Bu aa tamam bak ben bunu level atlattım. Bu arada hepsinin bakın Ömer olaylar çok farklı. Bak buna bak bu level alacak şimdi.
Olaylar çok farklı. <laughs>
Bir şey değişiyor mu? Aa büyüdü.
Evet oldu.
Çirkin oldu. <laughs>
Nasıl lan?
Aa küçük Ömer büyüdü lan.
Artık çirkin oldu. Bak kamp level aldırdım ya. İşte bu. Abi bir saattir bunun için uğraşıyoruz. Kafayı yiyeceğim.
Ya yemin ediyorum neler yaşadım. Büyüyün artık.
Oha.
Büyüyün.
Ha şöyle ya.
Büyüyün. Büyüyün artık.
Şimdi herkes...
Aa açıldı şeyler yeni gördün mü?
Ben bunu diktim beyler.
Yeni totem var.
Ben bunu buraya diktim.
Neymiş bu? Fire.
Vay lan.
Beyler bakın hepiniz aynı şeyi öğrenmeyin. Aynı şeyi öğrenmeyin, tamam mı?
Dans yapıyorum.
Ömer.
Heh.
Plants yap. Fir kone ne ya?
Öyle yaptım. Dans yaptım.
Tamam ben şu an iki tane şey yaptım. Bunları yaptım. Su şeyiyle bunu. Tamam artık beyler bakın otağı buraya kuruyoruz, tamam mı? Yerleşmeye burada <laughs> başlıyoruz artık.
Son bulmam lazım. Aa kuyu mu? Kuyu mu yaptın sen?
Aa artık tamam anladım. Evet kuyu yaptım, buraya da şey ekiyoruz ha. Siz söyleyin adını. Ekme yapacağız buraya, ekme.
Oo bir de ekti. Bayağı büyüdü amına koyayım. Ne ara ekti?
<laughs> Ben bu arada 3. bölümü bitirmek istiyorum. 20 dakika kalsın istiyorum. Çünkü daha yeni bulduk. 4. bölümde daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar 4. bölümde görüşmek üzere. 3. bölümü burada bırakıyorum. Artık böyle Çaylak şehrini falan tokatlamaya başlayacağız. Artık suyumuz da var. Artık bütün statlarımız yükselmeye başladı. Şu an tam tadında ve ben de çılgın bir gitarcıyım, saçlar maçlar. 4. bölümde görüşmek üzere. <laughs>